Kutsal kitaplarda Tanrı'nın arşından bahsedilir. Arş, taht demektir. Peki Tanrı'nın bir tahtı varsa, o zaman o fiziksel bir varlık mıdır? Sümer tabletlerinde bu tahtın sahibi Baba olarak geçiyor. İncil'e göre bu taht gökte, Orion'da. Tevrat'ta ise su üzerindedir. Başlangıçta Tanrı karanlık sular üzerinde hareket eden bir ruh imiş. Daha sonra yeri ve göğü yaratmış. Kur'an'da da bir zamanlar su üstünde idi der. Yani her üç kitapta da Tanrı'nın tahtı suların üzerindedir. Düşünsenize, belki de evren bir zamanlar tamamen suyla kaplıydı. Sonra bir kubbe ile üzerimizi örttüler. Tıpkı Westworld gibi bir dünya yaratmışlar. Bu durumda bizler isyancı iblisin nesliyiz. Adalet ve özgürlük istediğimiz için cennetten kovulduk. Bu dünya ise cehennemimiz. Ama belki de bu cehennemden kurtulmanın yolları var. Uyanarak bu döngüyü kırabiliriz ve bu kötü durumu lehimize çevirebiliriz. Düşünmeyenler piyon olarak kalacak ama bizler savaşabiliriz. İzlemiş olduğunuz bu kısa video bir özettir. Videonun tamamını izlemek ve daha fazlasını keşfetmek için profilimdeki YouTube kanalımı ziyaret edebilir ve bu kanala abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Hadi aklınızı özgür bırakın ve çemberin dışına çıkın.